Merhaba sevgili gençler. AHAT Hoca YouTube kanalına hoş geldiniz. Hız problemleri ile devam ediyoruz. Ortalama hız. Aracın gittiği toplam yolu toplam zamana böldüğünüzde ortalama hızı bulacaksınız. Demek ki ortalama hız neymiş arkadaşlar? Toplam yol bölü toplam zaman. Bir araç A, B kentleri arasında V1 hızıyla gidip V2 hızıyla gelirse, yani aynı yolu gidip geldiğimizde ve sadece hızlarımız belliyse bu durumda ortalama hızımız arkadaşlar hızların harmonik ortalamasına eşittir. Harmonik ortalama dediğimiz olay ne arkadaşlar? Ortalama hızımız eşittir terim sayısı bölü her terimin çarpmaya göre tersler toplamı. Yani 1 bölü V1 artı 1 bölü V2. Bunu düzenlediğimizde şu formülü elde etmiş oluruz. Yani ortalama hızı eşittir 2 çarpı V1 çarpı V2 bölü V1 artı V2. İlk örneğimizle başlayalım. Bir araç saatte 60 km hızla T1 saat, saatte 80 km hızla T2 saat hareket ediyor. T1 ve T2, T1 T2'den küçük olduğuna göre bu aracın saatteki ortalama hızı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bu tür sorularda arkadaşlar önce T1 ile T2 eşit kabul ediyoruz. Bu durumda ortalama hız arkadaşlar aritmetik ortalama olur. Yani hızlar toplamının yarısı. Toplayıp 2'ye bölüyoruz. 142'ye bölerseniz 70 gelir. Eğer zaman eşit olursa hızların aritmetik ortalaması neymiş arkadaşlar? 70. Bu da bize ortalama hızı veriyor. Şimdi düşünelim, hızlarımızdan bir tanesi 60, diğer hızımız 80. Şunun zamanı T1, şunun zamanı T2 ve ortaya da 70'i yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi hangi zaman daha fazlaysa ortalama hızı kendine doğru çekecek. Baktığımızda T2 ifadesi daha büyük. T2 daha büyük olduğu için o zaman hızı tutacak ve kendisine doğru çekecektir. Yani bizim ortalama hızımız 70 ile 80 arasında olmak zorunda. Şıklara baktığımızda A seçeneği 70 olduğu için 70 olamayacaktır. Bir araç K kentinden M kentine saatte 42 km hızla gitmiş ve saatte V km hızla dönmüştür. Bu gidiş dönüşte aracın ortalama hızı saatte 48 km olduğuna göre V kaçtır? Evet, bir yolu gitmişiz ve gelmişiz, sadece hızlarımız belliyse ne demiştik? Harmonik ortalama formülünü kullanacaktık arkadaşlar. Ortalama hızımız 48 arkadaşlar eşittir. 2 çarpı birinci hızımız 42 çarpı ikinci hızımızı bilmiyoruz. V demiş. Evet, bunların toplamı 42 artı V. Bu işlemden V'yi hemen bulalım. Arkadaşlar 48 ifadesini 6'ya bölersem 8, 42'yi 6'ya bölersem 7, 8'i 2'ye böldüm 4, 2'yi 2'ye böldüm 1. Şu 4 dedi arkadaşlar, şu payda içler dışlar çarpımı yapalım. 168 artı 4V eşit olmalı 7V'ye. Buradan 3V ifadesi 168 yapar. Her tarafı 3'e böldüğümüzde V eşittir 56 arkadaşlar. Yani cevabımız Edirne. Uzunlukları sırasıyla 1 kilometre ve 900 metre olan iki tünelden birincinin bitiş noktasıyla ikincinin başlangıç noktası arasındaki uzaklık 14 kilometredir. Uzunluğu 100 metre, saatteki hızı 80 kilometre olan bir tren birinci tünele girdiği andan kaç dakika sonra ikinci tünelden tamamen çıkar? Burada birimlere çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bir tane trenimiz var ve 100 metre. Bizim kilometre çevirsek 0,1 kilometrelik bir uzunluğunda bir tren var. Bizim bu trenimiz ne yapacak arkadaşlar? İki tane tünelden geçecek. Şu birinci tünelimiz olsun. İki tünel arasında mesafe var. Sonra ikinci tünelimiz geliyor. Şöyle şeklimizi çizmiş olalım. Birinci tünelimiz arkadaşlar 1 kilometre. İkinci tünelimiz 0,9 kilometre. Aradaki mesafe 14 kilometre arkadaşlar. Şimdi bize soruda saatteki hızının 80 kilometre olduğu söylenmiş. O zaman biz soruyu saate ve kilometreye göre çözelim. Hepsine bakalım. Toplam kaç kilometremiz var? 0,1 burada, 1 burada, 14 burada, 0,9 da burada, 16 kilometremiz var. O zaman yolumuz eşittir arkadaşlar. Hızımız saatte 80 çarpı zamanımız da saat olarak t diyelim. Buradan t'yi bulursak t eşittir 16 bölü 80'den 1 bölü 5 saat bulunur arkadaşlar. Soru bize dakika olarak sormuş. O zaman bunu dakikaya çeviriyorum. 60'a çarparsam 60'ı 5'e böldüğümde 12 dakika olur. Demek ki trenin arkadaşlar, trenin şu tünelden girip şu tünelden çıkması için kendi boyu kadar da ne yapacak arkadaşlar? Yol alması gerekiyor. Toplam alınan yol şu mesafe ve trenin boyu olacak. O yüzden trenin boyunu da soruda yola katmayı unutmuyoruz. Diğer araçların uzunlukları ihmal edilir ama uzun araçların uzunlukları ihmal edilmeyecektir. Tren gibi araçlarda uzunluklara da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Eşit aralıklara bölünmüş dairesel pistte C noktasından sabit hızla ok yönünde harekete başlayan bir araç 3 dakikada pisti dolaşıp tekrar C noktasına dönüyor. Yani 3 dakikada ne yapıyormuş arkadaşlar? Turunu tamamlıyormuş. Bu araç C noktasına harekete başladıktan 52 dakika sonra hangi noktada olur? Arkadaşlar biz her 3 dakikada bir tur attığımıza göre 52'lik zamanımızı 3'e bölüyoruz. 17, 51 geriye 1 dakikamız kalır. Demek ki biz 17 tur attığımızda tekrar nerede olacağız arkadaşlar? Yine C'de olacağız. Şimdi bir dakikalık zamanda ne kadar yol alırız ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi şuradaki ifadelere bakarsanız birimleri sayarsanız 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 birim. O zaman 6 birimi 3 dakikada gidiyorsam dakikada 2 birim giderim. Demek ki benim aracım C'den nereye gelecek arkadaşlar? E noktasına gelecek. 2 birim yol alması gerekir. Demek ki cevabımız Edirne arkadaşlar. Sabit hızla hareket eden bir kayık akıntı ile aynı yönde 4 dakikada gittiği yolu 7 dakikada dönüyor. Buna göre kayığın hızının akıntının hızına oranı.
Kayın hızına VK diyelim. Akıntının hızına VA diyelim arkadaşlar. 4 dakikada yol alıyoruz. Bu dönüşü 7 dakikada yapıyoruz. Tabi dönerken akıntıya ters geldiğimiz için kayın hızından akıntının hızını çıkarıyoruz. Aynı tarafa gittiğimizde topladık ama tersi geldiğimizde çıkardık. Bunu da 7 dakikada yapıyormuşuz. Buradan gerekli düzenlemeyi hemen yapalım arkadaşlar. 4 VIK artı 4 VA eşittir 7 VIK eksi 7 VA. Buradan arkadaşlar 11 VA eşittir 3 tane VIK olmakta. Bize sorulan VIK bölü VA kayın hızının akıntının hızına oranı, o da ne yapar arkadaşlar? 11 bölü 3 yapar. Yani cevabımız Bursa. Aşağıdaki şekilde çevresi 60 metre ve merkezi O noktası olan çemberin üzerindeki A ve B noktalarına hızları dakikada V1 V2 metre olan iki hareketli aynı anda aynı yönde harekete başlıyor. Harekete başladıktan 10 dakika sonra ikinci kez yan yana geldiklerine göre hızları farkının alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar araçlarımızdan biri hızlı biri yavaş olacak. İlk etapta biz ne yapalım arkadaşlar? Şu aradaki mesafeye bakalım, tamamı 60 ise burası 10'dur. Şu geri kalan kısmımız 50'dir. Şu aracımız yavaş olsun. V1 aracımız yavaş olsun. V1'i durduralım. O zaman demek ki V2 ne yapacak? V1 duracak ve onu gelip yakalayacak. Bize ne sormuş arkadaşlar? 10 dakikada ikinci kez yan yana geldiklerine göre demiş. O zaman şurada biz bunu eğer çivilersek bunun hızı ne olur arkadaşlar? Bunun hızında V2 eksi V1 yapacağız çivilediğimiz için. Bu durumda bu aracın alacağı yol önce 10 alıp gelip bunu yakalayacak. İkinci karşılaşma için şu yolu komple tekrar alması gerekiyor. Orada 60 olur, 70 eder. Toplamda alması gereken yol 70 olur arkadaşlar. Yani bir tur bir de şu aradaki mesafeyi alacak. Hızlar farkımız V2 eksi V1. Geçen süre arkadaşlar 10 dakikaymış. Bu durumda ne olur? V2 eksi V1 arkadaşlar ne yapar? 7 yapar. Peki ikinci duruma geçelim şimdi arkadaşlar. Sorumu siliyorum. Şu kısımlarını. İkinci durum için bakalım. Şu aradaki mesafemiz 10'du. Burası 50 idi. Şimdi bu sefer de ikinci aracımızın hızı küçük olsun ve ikinci aracımızı çivileyelim. Yani bunun hızını sıfırlamış olduk. Bu durumda ne yapıyorduk? Diğer aracımızın hızını sıfırlanan aracın hızı kadar azaltıyorduk. Yani V1 eksi V2 çivileme sistemini daha önce anlatmıştım size. V1 eksi V2 hızıyla gideceğiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Önce şuradan geleceğiz. 50 metrede yakalayacağız. Sonra tekrar devam edip gelip tekrar yakalamamız gerekiyor. Bu durumda ne kadar yol almış oluruz arkadaşlar? 50 bir de 60 alacağız. 110. Bu durumda aldığımız yol ne etmişti arkadaşlar? 110 etmişti. O zaman yolumuz eşittir. Hızlar farkımız V1 eksi V2 çarpı süremiz 10 dakikaydı. Bu durumda V1 eksi V2 de arkadaşlar 11 bulunur. Bize sorulan hızlar farkının alabileceği değerler toplamı. Bir 7 değerini alabiliriz. Bir de 11 alabiliriz. Toplamımız kaç eder? 18 eder arkadaşlar.
Bir araç gideceği yolun belirli bir kısmını saatte 60 km hızla, geri kalan kısmını saatte 70 km hızla gitmiştir. 60 ile gittiği zamana T1 diyelim, 70 ile gittiği zamana da T2 diyelim. Bu aracın bu yol boyunca ortalama hızı saatte 66 km olduğuna göre saatte 70 km hızla aldığı yolun saatte 60 km hızla aldığı yola oranı sormuş bize. Şimdi arkadaşlar ortalama hızımız 66'ymış, eşittir. Birinci hızımız 60, zamanımız T1. İkinci hızımız 70, zamanımız T2 bölü toplam zaman T1 artı T2 arkadaşlar. Buradan içler dışlar çarpım yapıp gerekli düzenlemeleri yaptığımızda buradan 6 tane T1, 4 tane T2'ye eşit olur arkadaşlar. Biz T1 ifadesine isterseniz bunları sadeleştirebilirsiniz ya da bunların zaten 12'de buluştuğunu görüyorsunuz. Biz buna 2 dersek T2'miz de 3 olur. Yollar oranı sormuş. O zaman 70 ile gittiğimizde zamanımız 3'tü. 60 ile gittiğimizde zamanımız da 2 idi. Bu yolları oranladığımızda ne gelir arkadaşlar? Şu sıfırlar giderse 21 bölü 12 gelir. 3'e bölüyorum 7, 3'e bölüyorum 4. O zaman 7 bölü 4 oranı bulunur. Hızları saatte 20 km ve 24 km olan iki bisikletli dairesel bir parkur üzerinde aynı noktadan aynı anda aynı yöne doğru harekete başlıyor. Dairesel bir parkur alalım. Hızlarımızın birisi 20, diğeri de 24 arkadaşlar. Yavaş olan bisikletli ikinci turu tamamladığında hızlı olan bisikletin üçüncü turu tamamlamasına 6 kilometre kalıyor. Parkurun uzunluğunu sormuş bize. Bu tür sorularda ne yapıyoruz arkadaşlar? Zaman eşit olduğu için yollar oranı hızlar oranına ya da zamanlar birbirine eşit olduğu için evet yollar oranı hızlar oranına eşittir. Tekrar edelim. Yollar oranı hızlar oranına eşittir. Yani x1 bölü x2 arkadaşlar T1 V1 bölü V2'ye eşit olacak. Şimdi biz parkurun uzunluğuna x diyelim. Birinci durumda 2 tur attığımıza göre 2x yol alırız. İkinci durumda 3 tur atacağız ama 6 kilometremiz eksikmiş. Ve bize hızlarını da vermiş arkadaşlar. Biri 20'ymiş, diğeri de 24'müş. Burada sadeleştirmelerimizi yapalım arkadaşlar. Şunu 4'e böldüm 5, 4'e böldüm 6. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 12x eşittir 15x eksi 30 eder arkadaşlar. Buradan 3x eşittir 30. Buradan x eşittir 10 bulunur. Zaten bize neyi sormuştu arkadaşlar? Parkurun uzunluğunu sormuştu. Demek ki cevabımız Bursa'ymış. Zehra belirli bir uzunluktaki yürüyen bir merdivenden 36 saniyede inip çıkıyor. Zehra'nın saatteki hızı merdivenin saatteki hızının 3 katı. Arkadaşlar biz V merdivene örnek verelim. 1 diyelim. O zaman Zehra'nın hızı ne olur? Bunun 3 katı olduğu için buna da 3 diyelim. Şimdi Zehra ne yapıyor? Bir merdiveni yukarı inip çıkıyor. Ya da çıkıp iniyor.
Zehra çıkarken merdivenle aynı yönde olduğu için 4 ile gidecek. İnerken zıt tarafta olduğu için 2 ile inecektir. Şimdi ben 4 ile çıktığıma göre süreme ne diyelim arkadaşlar? 4 ile çıktım süreye T dersem 2 ile geri ineceğim. O zaman geçen süre 2T olur. Toplamda geçen süremiz arkadaşlar 3T bize 36 olarak soruda vermiş. O zaman T ne olur? 12 olur. Şimdi sorumuzu okumaya devam ediyoruz. Bakalım ne demiş bize. Merdiven sabit olsaydı Zehra merdivenden kaç saniyede inip çıkardı? Evet, merdivenin bir tanesini bulalım arkadaşlar. Şimdi önce şu 4'te T'yi düşünelim arkadaşlar. 4 çarpı T'miz de 12, 48. Demek ki 48 metre olarak düşünelim bir merdivenimiz var. İnip çıkmak demek arkadaşlar bunun 96 olması demektir. Demek ki 96 ile ne yapacağız? İnip çıkacağız merdivenimiz. Peki hızımız ne kadar arkadaşlar? Şimdi merdiven artık sabit olduğuna göre ve Zehra'nın hızına göre hesaplayacağız. Zehra'nın hızı 3'tür çarpı yeni zamanımıza T üstü diyelim. Buradan T üstü ne çıkar arkadaşlar? 32 saniyede inip çıkacaktır. Yani cevabımız Edirne. Bir motor akıntının olduğu bir nehirde belirli bir A noktasından B noktasına gidip gelmiştir arkadaşlar. Bir A noktamız var. Bir de B noktamız. Biz bu noktaya gideceğiz ve geri geleceğiz arkadaşlar. Motorun durgun sudaki hızı 64, akıntı hızı 16 olduğuna göre motorun tüm yol boyunca ortalama hızını sormuş. Akıntı yönünün şu tarafı olduğunu düşünelim arkadaşlar. Şimdi motorumuz şurada 64'te gidiyor. Akıntı da bizi 16 ile sürükleyecek. Dolayısıyla bizim şu tarafa gidiş hızımız ne olur? 80 olur. Dönüş hızımız farkını alırsak arkadaşlar kaç olur? 48 olur. Şimdi giderken zamanımıza T1, dönerken zamanımıza T2 diyelim. Hemen buradan arkadaşlar ne yapalım? Şimdi aynı yolu aldığımız için 80 çarpı T1 eşit olmalı 48 çarpı T2'ye. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Her tarafı 16'ya bölelim. 5 tane T1, 3 tane T2. Evet, bunlar arkadaşlar T1 zamanımızda biz 3 dersek T2 zamanımızda 5 olur. Şimdi ortalama hızımızı bulalım. Ortalama hızı eşittir toplam yol bölü toplam zaman. Arkadaşlar biz T1'i kaç aldık ya da T1'i 3 aldık. O zaman 80 ile T1'i hesapladığımızda 240 gidip 240 geleceğiz. Toplamda 480 metrelik bir yol almış olacağız. Böleceğiz. Toplam zamanımız neydi arkadaşlar? 3 ile 5'i topluyoruz. O da 8 eder. Dolayısıyla cevabımız kaç çıkar arkadaşlar? 480'i 8'e böldüğümüzde 60 gelir. Ortalama hızımızı bu şekilde ne yapmış oluruz? Basit bir şekilde bulmuş oluruz. Şekilde gösterilen tünelin boyu 2250 metre. A trenin saniyedeki hızı 30. Şöyle üzerine yazalım. Burası 30'muş. Trenin B trenin hızı 15'miş. Kuşumuzun hızı da 40'mış arkadaşlar.
Trenler tünele aynı anda girdiklerinde tünelin tam ortasındaki kuş şekilde gösterilen yöne doğru harekete başlıyor. B treniyle karşılaştığında yön değiştirerek A trene doğru hareketine devam ediyor. Her trenle karşılaştığında diğer trene doğru hareket eden kuş trenler karşılaşana kadar kaç metre yol alır? Arkadaşlar önce bu trenlerin karşılaşmaları için geçen süreyi bulalım. 2250 metremiz var. Hızlarımızı topluyoruz. Karşılıklı geldiğimiz için topladığımızda ne yapar? 45 çarpı zaman. Buradan T zamanımızı hemen bulalım arkadaşlar. T zamanımız ne çıkar? Bölersek 5,50. Evet, demek ki 50 dakika ya da 50 saniyelik bir zaman geçecek. Süreyi bulduk arkadaşlar. Şimdi bu kuş önce gidecek, B trene gelecek, sonra geri dönecek, A trene denk gelecek. Yani bu arada trenler birbirine yaklaşa yaklaşa bu şekilde bir ne yapacak? Yollar gittikçe küçülecek ve bu toplam yolu bulmamız istenmiş arkadaşlar. Sonuçta bu yolları kim alıyor? Kuşumuz alıyor. O zaman kuşumuzun hızı 40 çarpı zamanımız da 50 olduğu için çarptığımda toplamda bu kuş 2000 metrelik bir yol almış olur arkadaşlar. Evet, sevgili gençler, hız problemleriyle ilgili devamını da size anlatmış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.